Artık olmazsa olmaz dediklerim için olmasa da olur diyorum. İçimde yarım kalan şeyler için eskisi kadar kendimi yormuyorum. Mesela şu 3 günlük dünya üzerine uzun vadeli hayaller kurmuyorum. Küçük bir dünyam var. İçinde kendime göre yaşadığım. Sevdiklerimin yanında birkaç gönlü güzel insanlar var, dünyamı güzelleştiren. Böyle zamanlarda bir tek onları özlüyorum. Yanımda mutsuzluğumu, suskunluğumu anlamayanların uzağında olmasında hiçbir mahsur artık görmüyorum. Öyle zamanlar yaşıyorsun ki, öyle zamanlar yaşıyoruz ki sinirlerin dayanmıyor, yüreğin daralıyor ve sabrın zorlanıyor. Göğüs gerdiklerin göğsünün orta yerinde kelime kelime tıkanıyor. Sustuklarınla birlikte dualara karışıyorsun ve açıp ellerini semaya, seni senden daha iyi bilene sığınıyorsun. Ve diyorsun ki, beni kullanılan iyi niyetimle, içimdeki merhametimle ve sevdiklerimle sınama ya Rab. Sınama. Evet, biliyorum ayakta kalmalıyım. Yalana, acıya, nankörlere ve hayatın tüm zorluklarına rağmen inatla dayanmalıyım. Tek isteğim var be. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak. Çünkü anamdan yadigar bana. Kendi yaramı kendim sarmak. Eğer giden, senden giden ayaklarsa bir gün geri gelebilir. Fakat giden gönülse işte o bir daha zor döner. Dostlarım, dostlarım hep bende kusur aradı. Gerçek yanlarımı göremediler. Yar dediğim ya dellere yaradı, sevdiklerim bana eremediler. Kalmadı be sevdiğim, lezzetim, tadım. Devrildi seneler bak adım adım, yıllarımı insanlara adadım, bir günümü geri veremediler.
Dün yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin. Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Yıllar ikimizden de çok şeyler götürmüş. Sen yeni yuva kurarken beni paramparça bölmüş. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin.
Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni.